Eğer bir Samsung kullanıyorsan bu videoyu iyi izle. Siz de bir Samsung kullanıyorsanız sesi tam olarak verdiğinizde bile hoparlörlerin tam güçte çalışmadığını fark etmişsinizdir. Bu sınırlamayı kaldırmak için ayarlara girin. Sesler ve titreşim. Ses. Sağ üstteki üç noktaya tıklayın. Bakın burası genelde açıkla gelir. İster bunu yüz desibele yükseltin, ister de direkt olarak ses sınırını kaldırın. Eğer telefonunuzdan feneri açtıysanız siz de tam şiddette çalışmadığını fark etmişsinizdir. Bunun için denetim merkezini açın ve fenerin üzerine basılı tutun. Buradan parlaklığı en sona veya ortaya getirebilirsiniz. Artık ne kadar ihtiyacınız olduğuna bağlı. Bakın bayağı da artmış oldu. Güç tuşuna iki kere tıkladığınızda genelde kamerayı açar. Bu gizli tuşun özelliğini beş saniyede değiştirebilirsiniz. Ayarlara gelin, biraz aşağıda gelişmiş özellikler var. Tıklayın. Bakın burada yan tuş yazıyor. Burada uzun basmayı veya çift basmayı değiştirebiliriz. Çift basmayı istediğimiz uygulamaya atayabilir, el feneri, büyüteç veya istediğimiz her şeyi de ekleyebiliriz. Şu anda ben el fenerini ekledim. İki kere tıkladım, el feneri açıldı. İki kere tıkladım, el feneri kapandı. Bu gibi videolar için beğenip takip etmeyi unutma. Görüşürüz. Bay bay.